Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival serisine başlıyoruz. Hadi direkt olaya geçelim.
Evet arkadaşlar, bir tane adanın üzerinde doğduk. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Ben ağaç kesmeye başladım yavaştan. Survival serisi hakkında pek fazla bilgim yok. Yani bilgim yok derken bilgim var ama şöyle bilgim var. Ben sadece ağaç keserim, ev yaparım, tarla yaparım. O kadar, bitti. Başka hiçbir olayım yoktur yani. Hele hele son sürümlerde neler geldi, ne gibi değişiklikler geldi, neler yapabiliyoruz hiçbirini bilmiyorum. Normal dümdüz bir Minecraft oyuncusuyum. Bakalım neler yapacağız acaba. Aa, şunları hızlıca alayım. Şimdi. Ve çok tilt olurum. Şu ağaçları komple kesmek istiyorum onun için. Tamam. Kestik. Şimdi. Dediğim gibi oyunda öküz gibi noob'um arkadaşlar. Hani şu kulaklığımı ayarlayayım da. Baya baya noob'um. Şurada ne var lan bir tane? Doğduğumuz yer böyle bir biyom. Karşı tarafı görüyorsunuz. Sanki burada bir şey var gibi değil mi? Bakın tam şurada. Oraya yavaştan bir gitsem ne olur? Oyunun sualtı dünyası da bayağı büyümüş ha. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Şaka gibi. Bir şey yok mu oğlum burada? Var gibi gözüküyor. Nerede? Aa, hasiktir. Gemi var lan. Vay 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 vay. Ne diyorsun ya? Oha. Harbiden oha. Ben bir oksijen alayım da öyle gireyim bunun içine. Oğlum oyun bu kadar ilerlemiş mi ya? Eskiden dümdüz bir survival vardı. Hiçbir şey yoktu. Ama sanırım şimdi geliştirmişler gibi. Burada bir şey var mı? Oha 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 oha. Hepsini al, hepsini al, hepsini al. Yalnız boğulacağım ben. Çabuk. Oğlum demir bulduk. Çok iyi. Ama oksijenim yetmiyor ya. Ya kitabı ne yapayım kanka? Ya bunları hızlıca almanın bir yolu yordamı yok mu? Heh, şuradan nefes alabiliyoruz. O çok iyi. Fuck. Şuraya gidelim, şuraya gidelim.
Tamam. Burada daha bir şey var mı? Bir tane mi sandık var? Sanırım bir tane sandık var. Başka bölmesi falan var mı geminin? Yok gibi ya. Çok da bir dalga dümen esprisi yokmuş. Geri dönelim. Ne verdi bize? 9 tane demir, 6 tane zümrüt, 3 tane de altın verdi. Ananı satayım. O ne oğlum? Oha. Hemen kaç abi, hemen anında serisinden kaçmam lazım. Hemen şu base'ime bir gireyim de. Oha oğlum bu ne? Aa. Neler neler gelmiş lan oyuna. Çabuk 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 çabuk. Polisten kaçın. Tamam, kurtulduk. Şimdi bunlardan kesmeye devam edelim. Ev yapacağız biliyorsunuz. Ama nereye yerleşsek onu da bilmiyorum. Aa, bunlar ne lan? Bunlar ne oğlum? Nasıl tavuk lan bunlar? Tavuk musunuz siz? Birinizi öldürmek istiyorum. Çiğ tavuk eti. Vay vay vay. Bu ne? Şüpheli güveç. Ya ne kadar şüpheli olabilir ki? Bak doyurdu bizi. Burada bir tane gömülü hazine haritası mı? Oha! Hazine haritası buldum. Koyun var burada. Koyunlar lazım. Dediğim gibi benim bu oyunda bildiğim şeyler belli arkadaşlar. Ne derler ona? Ev yaparım, ağır yaparım, çiftlik yaparım. Maden yaparım. Devamı gelmez. Devamını nasıl tamamlayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Yani devamından kastım ende gitmek falan filan. Bunlar ne lan? Vay aman. Burada bir tane maden var. Maden olması iyi haber. Sevindirici haber ya. Oyunun çankları kaçta ya? 29 yeni ne oğlum? Şunu birazcık kısayım. Tamam, şimdi çok daha güzel oldu sanki. Bakalım. Aynen. Burada bir maden daha var. Eyvah! Ama sanırım burada çıkış var. Aynen. Burayı ev yapabiliriz ya bu arada idarelik. İdarelik ev yapılabilecek bir yer.
Ağaçları keselim mi? Hatta direkt yerleşelim buraya şimdilik. Ne lazım bize? Bir tane bundan yapalım. Sonracıma şu kalan şeylerim nerede benim? Bunların hepsini odun yapalım, hepsini. Kömür var mı? Kömür lazım olacak bize çünkü arkadaşlar. Oğlum zombi sesi duydum lan. Tamam, bu kadar kömür bana yeter. 2 tane kömür bana yeter arkadaşlar. Hiç ama hiç zorlamaya gerek yok. Şurayı bir kapatalım. Zombilerin sesi buradan geliyor. Orayı kapattık. Şurayı da bir kapatalım. Okey. Şimdi bize ne lazım? Işık lazım. Meşale lazım. 8 tane yaptık. Bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koydum. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Şimdi kalan odunlarımız bunlar değil mi? Kalan odunlarla şuraya kapı yapalım. Aynen. Şuraya şöyle. Şöyle yapmamız lazım kapıyı. Fuck. Tamam. Lan bir tane kapıyı yanlış yere koydum. Nereye koydum o kapıyı? Buraya koymuşum. Dursun orada, okey. Sıkıntı yok. Işığı birini şuraya koyduk. Birini buraya koyduk. Birini bu köşeye koyduk. Tamam. Burası bizim şu anlık idare edebilir. İdare edebilir. İdare edecek yani. Şuraya da bir tane ışık koyalım. Zaten havada yavaştan kararıyor, bakın güneş batıyor. Çok güzel oldu bizim burayı bulmamız. Bayağı iyi oldu hem de işimize yarayacak burası bayağı. Evet. Sanırım hava karardı arkadaşlar. Yavaştan hava kararıyor. Ne diyorsun ya? Evimiz çok güzel oldu yalnız. Şu güveçin bir tanesini daha yemem lazım. Oğlum ne oldu? Ananı satayım. Oha. <laughs> Ya bu koyunları ne yapacağız? Kessek mi ya? Ama ya burada daha koyun yoksa başka koyun? Spawn oluyor muydu koyunlar? Hiçbir fikrim yok ya. Ama bize şey lazım. Bir dakika, yün yapalım. Yün demişim ya. Makas makas. İki tane demir harcayalım yani makasa. Nasıl olsa demirler bedavadan geldi. Nerede bu koyun? Mehe. Kaç tane çıktı? Bir tane mi çıktı? Ulan koyun. Yaktın bizi. Diğerleri nerede? Ahbabım. Creeper. Creeper'lardan nefret ediyorum. Creeper'lardan nefret ediyorum. Ama iki koyunu da öldürdü. Neyse, etlerini alayım. Etlerini alayım. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Kaç! Kılıcım yok, bir şeyim yok.
Eve girmem lazım. Eve girmem lazım. Tamam. Eve girdik, güvendeyiz. Umarım odunum yeter. Yatak yapmaya. Yünleri almamış mıyım? Şaka yapıyorsun. Yoksa Creeper mı patlattı? Heh, kahverengi yatak. Bir an yapamayacağım sandım. Yatamaz mıyım? Yakında canavarlar var diyor. Ben de burada yatarım. Ne oldu desene bir daha yatamazsın burada diye. Tatlı rüyalar. Şimdi sabah oldu mu? Arkadaşlar ben bir tane kaç tane demirimiz kalmış? Şey yapalım ya. Çubuk lazım bize ama. O lazım, bu lazım. Ne olacak böyle? Demir balta yapmak istiyorum. Ve bir tane de şey yapalım. Taş kılıç yapalım. Hem içerisi genişlemiş olsun. Taş kılıç yaptık. Şimdi şunları şöyle dizelim. Bana birazcık daha taş lazım galiba. Kömür de lazım. Aslında bizim bir madene inmemiz lazım arkadaşlar. Ama madene inmeden önce odun ihtiyacımızı da karşılamamız lazım. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Yapacağız. Ağaç keselim de. Nasıl bir ev yapacağım onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı bir noobum ben galiba. Şu an tek bildiğim ağaç kesmek. Şunu da şuradan kesmem lazım yoksa inanılmaz tilt olurum. Hay Allah'ın gözü ya. Bir tane daha varmış. Fuck. Tamam. Şimdi çok daha mutlu bir dünya. Nerede lan benim şeylerim? Bu farklı bir ağaç mı? Aynen, bu farklı bir ağaç. Nereye yerleşsek? Buraya yerleşsek mi ya? İlk doğduğumuz yer. Ne güzel yeşil bir biyom. Direkt buraya ev yapabiliriz yani. Denizin kenarına, köşesine. Hatta denizin üstüne ev yapmadık mı bir anda? Gayet güzel olur. Niye olmasın yani? Şu tavukların rengi niye böyle çözemedim ya. Harbiden çözemedim. Ağaç da çok büyükmüş be. Kes kes bitmez. Harbiden kes kes bitmez yani. Ben şu tavukları öldüreyim. Çünkü et lazım bize. Nerede lan bunlar? Gel bakayım buraya. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Gel buraya, gel buraya gel. İki tane bırakayım da hepten de soylarını tüketmeyelim. İki tanesi dursun burada.
Şimdi bizim evimiz nerede? Arkadaşlar bize maden lazım. Madene girmemiz lazım. Şu arka taraftaki madene girebiliriz gibi sezdim. Ama onun için önce bir sandık yapmak istiyorum. 2 tane. Okey. Sandık yaptık. Şimdi bu sandığın içine envanterimdeki gereksiz her şeyi koyacağım. Onun için bir sandık yaptık. Hatta şuraya koyalım. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Şu etleri pişirmemiz lazım. Madende de acıkacağız çünkü. Kaseyi koy. Bunların hepsini koyuyorum abi. Hamburger. Falan filan falan filan falan filan. Odununu... Heh, şu üzerimizde varmış da bu kadar çok oduna da gerek yok. Şunu ayıralım. Bu kadar kütük yeter. Sonra cuma şunu da alalım. Ekmek yapabiliyoruz ama ekmek yerine bize taş lazım. Şu taş olayına girsek güzel olacak. Onu da nasıl yapalım biliyor musunuz? Şuraları genişletelim biraz. Aynen, buraları genişletelim. Boş kazmayalım yani. Sonuçta burası bizim evimiz. Hatta ben bir tane de kürek yapayım. Nerede kürek? Tamam. Şuraları kazıyalım. İdarelik de olsa şu anda biz burada yaşıyoruz yani. Yaşadığımız yere de bakalım, sahip çıkalım. Şuraları temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Şunu temizleyelim. Burayı temizleyelim. Adam bizim iyice acıktı. Şu aşağı kısmını kazıyalım. Burası çok güzel denk geldi. Harbiden güzel denk geldi yani. Bu taşlarla da fırın yaparız herhalde. Burası bir oda gibi oldu. Burayı da kazıyalım. Tamam. Şimdi oraya bir tane ışık koyacağız. Işığını gasp etmiştik. Koyduk mu koyduk. Şimdi ne yapacaktık? Fırın. Hemen şuradan fırını yapalım. Koyduk buraya. Fırınla birazcık odun kömürü yapalım kendimize. Bu da elimizde kaldı ya. Ne yapalım bunu biliyor musunuz? Dekorasyon olsun bu, dekorasyon. Heh, orada dursun. Şu önümüzü de birazcık kazıyalım ya. Hepten de gömüldük anasını satayım. Kazı buraları, kazı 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 kazı. <coughs> Tamam, gayet güzel.
Tamam. Burada artık birisinin yaşadığı belli oldu yani. Birkaç bölüm burada idare edeceğiz. Ben bir madene falan gireyim. Madenden çıktıktan sonra deli gibi odun toplamamız lazım. Birkaç bölüm dediğim bir iki bölüm falan burada takılırız. Hatta bakarsanız evi de direkt bunun üstüne yaparız yani. Ama bilmiyorum. Ev için fantezili bir şey istiyorum. Fanteziden kastım yani suyun üstünde falan olabilir evimiz. Daha şık durur sanki. Bu ne oğlum ya? Eskiden böyle ağaçlar yoktu. Bu ne? Ağaç mı kanka bu? Oğlum böyle ağaç mı olur? Allah Allah. Harbiden eskiden yoktu lan böyle minik minik şeyler. Hemen kır. Kaybolsun gözümün önünden. Çiğ et yemeyelim, çiğ et yemeyelim. İmdat. İmdat. Şimdi. Ne oldu? Kömürler olmuştur bence. Odun kömürünü koyduk. Koyun ettiğimiz pişsin abicim serisinden. Bunu da buradan kaldıralım ya. Tamam. Bakın şu an harbiden güzel oldu. Hatta şu odunları çevir. Şurayı şöyle yapalım. Girişimiz çıkışımız rahat olsun. Girişe gerek var mı? Girişe orayı şey yapmaya gerek yoktu. Burayı sanki kazırsak daha rahat olur gibime geliyor. Burayı da nereye kadar kazıyalım? Bir dakika ayarlayacağız. Ayarlama yapacağız. Sıkıntıya mal yok. Tamam. Şurayı da kazıyalım. Yalnız adamın karnı inanılmaz acıkmış. Ben sinir oluyorum. Adam koşmuyor. Harbiden adam koşmuyor yani. Şunlar da pişsin. Oh. Adam ona rağmen doymadı lan. Çabuk piş. Fullleyelim adamın şeyini. Karın açlığını. Şimdi. Pak. Seni buraya koymayacaktık. Senin hepsini bir dönüştürelim. 24 tane bundan oldu. Okey. Bunları şöyle koyacağım arkadaşlar. Çünkü rahatça çıkmak istiyorum. Tamam mı? Bak mükemmel oldu. Gayet güzel oldu hem de. Sonra. Şu alt kısmı çimen olsun. Sıkıntı yok. Nasıl olsa zaten çimen evde kalmıyor muyuz? Burada bir şey var mı? Yükseklik ayrımı. Yok.
Şöyle dursun, şöyle dursun. Okey, direkt çıkabiliyoruz. Bir tane kaldı elimizde. O bir tane de beni çok rahatsız eder. İmdat. Tamam. Bir tane de orada dursun. Okey. Evimizin girişi tamam. Madene gireceğiz diğer bölümde. Yosun bloğu diyor. Yosun bloğu ne ya? Ne kadar iğrenç bir bloğa benziyor. Zombi sesi mi duydum lan ben? Ne iş? Belki diğer tarafında olabilir buranın. Oba. Oba. Harbiden oba. Baya karanlık, baya karanlık. Karanlıktan nefret ediyorum. Bizim oraya girmeden önce birazcık da kömür toplamamız lazım. Madene girmeden kömür nasıl toplayacağız? O da gayet güzel bir soru. Şimdi. İmdat. Goyun var orada. Burada bir tane daha mı şey var? Yoksa o bizim zaten görmüş olduğumuz bir yapı mı? Hadi gelin bakalım. Neymiş, neyin nesiymiş bu? Belki farklıdır bizim gördüğümüzden. Denemekten zarar gelmez. Hemen gidiyorum. Hemen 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 hemen. Oha, sanki farklı bir yapı. Oğlum. Şey bu. Ne derler? Nedir kapısı? Nedir nedir? Burada bir tane sandık var. Oha. Harbiden oha. Obsidyen var. 3 tane. E bunu tamamlıyor mu bu obsidyen? Ne diyorsun? 1, 2, 3. Orayı doldurmaya gerek yok ki. Çakmak taşı. E bunu da suyun içinde çakamayız. E nasıl olacak kanka bu? Harbi nasıl olacak lan bu? Çok merak ettim şu an. Suyun içini çakamayız ki. Doğru. Doğru bir tespit. Fuck. Havada kararıyor. Bağlanma laneti dediğin ne peki? Hani oğlum bağlanmadık hiçbir yere. Arkadaşlar inanılmaz kafayı taktım buraya ama yapamıyorum. Bunu çaktığımız zaman girebilmemiz lazım aslında. Ama çakamıyorum işte, sorun orada.
Neyse. Ben onun araştırmasını yapıp buraya tekrardan geleceğim. Artık hava karardı. Suyun altına da zombi yerleştirmişler. Sıkıntı olabilir. Biz direkt eve gidelim abi yavaştan. Harbiden yavaştan eve gidelim. Bedavadan zırh bulduk. Ben oradan başka ne buldum? Altın kılıç buldum. Onarım diyor. Onarım olunca ne oluyor? Mesela yok mu şu an bir tane bir zombi? Olmaz olur mu ya? Ne diyorsun? Bu hiç şey olmuyor mu acaba? Onarım dediği kendini tamir mi ediyor? Oğlum ne oldu? Kırıldı. Dur bakayım bir ya. Aa! Harbiden kendini onarıyor mu sürekli acaba? Patla lan Creeper. Creeper'lardan nefret ediyorum. Oha! Harbiden oha. Oğlum büyüler bu kadar gelişmiş miydi amına? Okçulardan nefret ediyorum ama ya. Kaç. Hadi gel. Yine gel sıkıyorsa gel. Şimdi. 4 saldırı hızı. E oğlum hani hiçbir işe yaramamış ki kanka altın kılıç. Saldırı hızı bundan daha düşük. Ulan ben de altın kılıç bulduk diye seviniyorum anasını satayım ya. Harbiden hiçbir fark yokmuş ha. Ateş topu bulduk. Su yosunu. Yani ne yapayım su yosununu kanka. Üzdü ya. Harbi şu an üzdü. Burayı şöyle yapacağım. Elimizde blok var madem bitsin. İyi güzeldir de. Hacıdır. Oraya da tam yetti lan. Ok atmışlar. Terbiyesiz ahlaksızlar. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Yani bayağı bir şeyler yaptık bölümde. En azından kendimize ev yaptık. Dümenden de olsa yerleştik. Oyuna birazcık ısındım. Diğer bölümde maden falan filan yaparız. Ondan sonraki bölümde de neler yapacağımıza bakarız. Hadi hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.